Oğlum benim bilgisayarda çim var. Ah. Ah. Ne başka? Ne yapıyorsun lan sen? din. Ha, şey yapsana ya. Madem samimiyiz bu kadar. Müjdat, müjdat. Dur müzik at sen bana izin ver. Seninle birlikte şey yapalım dur. Ve mouse'u ver sikerim mouse'u ver. Mouse'u ver Lan mouse'u ver. Lan mouse'u ver dur müzik at dur. Lan ver şunu. Lan sikik ver seni şunu. Lan mouse'u ver lan. Salaha bakıyım ben okuyum. Lan ne çık. Oğlum bilgisayar benim geri zekalı. Hisse sahibim var dur. Bilgisayara yıkırlar dinleyin samimi olmaya gerek yok çık şöyle. Dur lan müzik ayarlıyorum dur. Oğlum ha müzik sesi girmiyor ya. Ne yaptın lan bilgisayara piç. Dur lan dur şu mouse'u bırak amına koyayım şimdi Ne yapıyor bu? Kontrol yapacağız. Ben şanssızım kanka. Bu senin de. Oğlum bilgisayar nasıl bağlandı bu? Ben anlamadım. Burada bir sıkıntı var. Şu an gücüyoruz ama. birazdan. <laughs> Banka bilgilerimin amına koyacak. Ya abi buraya sıkışır mı bu ya? Çok güzel kontrat yapıyorsun beğendim kanks. Aferin. Ha müzik bana gelmiyor bu arada. Ben sana söyleyeyim müziksiz olmaz. Yardım gibi itip çıkardı. Sıra bende dur. Çek elini çek. Elini çek sıra bende. Sıra sıra yardım elini çek. Sıra bende. Elini çek. Sıra bende elini çek. Elini çek. Master elini çek. Ne bıraksana. Lan bırak lan yarram. Lan sik kapatırım bilgisayarı. Yemin ederim bilgisayar kapat. Lan bıraksana. Amına kuduma bak. Hadi burada oynat. Ha? Ya amına kodum canı bana. Haricil. Haricil. E abi. Lan buraya nasıl bağlanıyorsun? Lan siktir git. Lan çık şimdi. Lan ne çık. Lan sırası sırasına yapalım böyle olmaz. Hadi buraya bak lan. Ananın mı? Buraya nasıl bak? Ne yapma yapma. Ananı sikeyim. Yapma. Tamam tamam tamam. Ha şifeyi koyma. Şifeyi koyma sikerim. Hayır ha, şifeyi koyma. Onun bilgileri var gerizekalı. Hayır sıkın öyle bir şey yapma. Ağzını gözünü sikerim. Tamam tamam tam bırak bırak. Al <laughs> kasaya at. At elini elini sikeyim ha. İstediğini yap. Senin yayına sıkılmıştım hayır. Yap yap. Ben gidiyorum çayılmaya sen buraya. Bu atleti yaparsa da beni sikerim. Ana! Bana bir çay versene ya. Acil çay. Ah. Oğlum masa girme. Ne yapıyorsun onu masa girme ya. Hay hay hay. Ya daha sıkı değil. Kutu aç kutu. Ya oğlum siktir şuradan ya. Müzik at müzik. Atsana şunu. Oğlum geri zekalı ya. Askerler akıllı olur bu geri zekalı. Oğlum nakit marka çıkıyor ama nakit ya. Lan neyini mi izleyeceğim bunu? Ne yapıyorsun? Ne bileyim onu? Adam Anlamadım doktor şunu buraya bana atıyor nasıl kuruyor? Bu ne samimiyet? Oğlum ben dedim hackerlar artık eskisi şey gibi değil. Artık hackerlar diğer streamerlara da ya lan abi şşt özel dosya rejimi yok. Şımarma, mı sikerim? Bir tuşuma bak interneti kapatırım bak. İnterneti kapatırım çıkın ne? İnterneti kapatırım. Hay hay. Ne yapıyorsun sen niye dosya transferi o? O neyin dosya transferi yavrua? Sen tamam, birlikte zontu Secret oynayalım. Ama samimi olmaya gerek yok. Ya oğlum internette fişeri etsek sen bence bu kazak. Allah aşkına. Baba, modem elimde ne yapsan şimdi? Baba baba. Ananı sikeyim par. Ah. Pervan elime vur vücut. Ya, kardeşin öyle modemi fişeri çektim sikik kafa. Gördün mü? Bir fişteki işim var. Amına kodu. Hayırdır lan? Gördün mü? Şimdi geri sokayım diyor. Şimdi dikkatli anlasın. Titi anlaması lazım. Pazar, pazar, kardeşim böyle işin atırım ya? Duan mı Zinnen maar, kijk, ik denk in de mes, hij